F T stüdyolarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Ben spikeriniz Arda Emin Zevkliler. Sevgili yorumcum Emirhan Kızıloğlu ile birlikte bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız. Teknik sorumlu bugün farklı bir isme de görev veriyor. İlk on birler ekranlarınıza yansıyacak birazdan. Az sonra müthiş maç başlıyor. Saatini kontrol etti hakem ve mücadele başlıyor. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. Şimdi bir orta geliyor. Emre Akbaba. Saracchi. Önünde geniş bir kafa. Son vuruş gol getirmiyor. Taylan ikili mücadeleden galip çıktı. Yedlin. Saracchi. Geriye oynadı. Bir kafa. Tehlikeyi savuşturdular. Şimdi boşluk. Halil Dervişoğlu. Kaleci kalesinde güven veriyor. Ve Halil Dervişoğlu. Ve faul, serbest vuruş kullanılacak. Emre Akbaba. Nefis bir gole imza atıyor. Kaleci çaresizliğe uzandı. Doğrudan kaleye hedef alan mükemmel bir bitiriş. Kaliteli bir gol izledik. Usta işi bir vuruşla fileleri havalandırıyor. Müthiş gol.
Galatasaray açılışı yaptı. Skor bir sıfır. Devam ediyor atak. Omuz koydu orada rakibine. Pas sol kanada. Topla ilerliyor. İyi sürükledi orada. Emre Akbaba içeri aktardı. Novikovas uzaklaştırdı topu. Mustafa Muhammed. Gedson Fernandes. Büyükşehir Belediye Erzurumspor teknik direktörlüğü seçimleri son zamanlarda sert eleştirilere maruz kalıyor. Top oyun alanı dışında. Babel. Ryan Babel. Kaleye doğru. Ağlara gidiyor. Gol! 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 Bir kez daha top ağlarda. Goller ardı ardına geliyor. Top öyle bir noktaya gitti ki kalecinin yapabileceği pek de bir şey yoktu. Galatasaray iki farklı üstünlük yakaladı. Oldukça rahatladı. Taylan ve Halil Dervişoğlu. Babel içeri aktarıyor. Hedefe ulaşmadı pas. İleriye uzattı topu. Saracchi. Ryan Babel. Saracchi atağın yönünü değiştiriyor şimdi. Ve Gedson. Bir kafa. Peş peşe geliyor goller. Durmak bilmiyorlar. Bir gol daha buluyorlar. Gerçekten muazzam bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler.
Arka arkaya goller izliyoruz. üç oldu. Şüveylen ilerliyor. İleri oynadı. Saracchi ters kanada oynadı. Ve Mustafa Muhammed. Galatasaray iki gol buldu üst üste. Emre Akbaba. Şimdi Saracchi. Taç atışı kullanacaklar. Emre Akbaba. Kafa vuruşu. Kafa vuruşu etkisiz oldu. Donald. Ryan Donk. Topu uzaklaştırıyor. Doğrudan en geriye oynadılar. Savunma bloğunu kırmakta zorlanıyor iki takım da. Şüveylen ileri oynuyor. Emre Akbaba uzun oynadı. Biraz fazla sert kaçtı, top dışarıya gitti. Bumal şimdi aktardı arkadaşına. Emre Akbaba. Taylan. Hakem ilk yarıyı bitirdi. İkinci yarıda tekrar buradayız. Galatasaray üç sıfır önde kapatıyor ilk kırk beş dakikayı. İkinci yarı neler getirecek hep birlikte göreceğiz. Ve evet, tekrar birlikteyiz. Ryan Donk öne doğru. Yedlin ileri oynuyor. Evet, orada zaman kayboldu biraz rakip için.
Devam ediyor atak. Müdahale zamanında. Saracchi. Ryan Babel. Atağın yönünü değiştiriyorlar. Mustafa Muhammed. Ve Halil kaleyi yokladı. Novikovas. İleriye uzattı topu. Tam kontrolünü alamadı topu. Top kaybı gelebilir. Emre Akbaba ve Halil Dervişoğlu. Mustafa Muhammed ve Gedson. Gedson Fernandes. Olmuyor. Yedek kulübesi hareketli, bir oyuncu değişikliği yapılıyor. Yedlin. Yedlin ileriye oynadı. Şimdi Gedson Fernandes. Mustafa Muhammed. Ve gol, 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 gol! Taraftarlar coşkulu. Müthiş bir atmosfer var. Galatasaray rakibini bozguna uğrattı adeta. Taraftarın da desteği çok büyük takımına. Halil Dervişoğlu sürdürüyor. İstediği noktaya gönderemedi topu. Bumal. Yedlin. Gedson Fernandes. Ryan Babel. Emre Akbaba. Dengesini kaybetti. Haliyle topu da kaybetti. Savunmak için canla başla mücadele etti orada. Derinlemesine bir pas ama nereye? Ryan Babel. Pas yerini bulur mu? Ve Mustafa Muhammed. Donald ileri oynuyor.
Ryan Donk ilerliyor. Atağın büyümesini engelledi. Marcao. Boşluğu gördü. Atağın yönü değişti şimdi. Şimdi Yedlin. Yedlin orta alana doğru. Araya girdi, kaptı topu. E şimdi bir kontra atak gelir mi? Donald. Rakip yarı alana gönderiyor. Taylan. Ryan Donk. Ryan Donk öne doğru. Bir kafa. Enfes bir gole. Tertemiz bir gole imza atıyor. Yine de her ne olursa olsun mücadeleye devam ediyorlar. Üçüncü golünü attı ve hat-trick yaptı. Kariyerinde güzel bir gün. Büyükşehir Belediye Erzurumspor oyuncu değişikliği için hakemin işaretini bekliyordu. Evet, şimdi değişiklik gerçekleşiyor. Galatasaray rakibini paramparça ediyor adeta. Artık pek bir zaman kalmadı. Maçta son anlar. Galatasaray etkileyici formunu bir başka galibiyetle daha taçlandırmak istiyor. Şimdi Emrah. İyi iş çıkardı orada. Orta alanda karambol, şans arıyorlar. Cenk Ahmet Alkılıç. Geçit vermediler orada. Hakem oynanmamış süreyi iki dakika olarak belirledi ve o süre başladı. Halil Dervişoğlu bir pas kanada. Donald uzun top. Hakem kontrol etti saatini ve son düdük geliyor. Maç bitiyor. Galatasaray göze hoş gelen güzel bir oyun sergiledi bugün. Her şey istedikleri gibi oldu. Rakip takımın formasyonlarına iyi çalışmışlar belli ki. Bunu bugün çok rahat gördük sahada. Maçın başından beri topu iyi kullandılar ve çok temiz bir galibiyet aldıklarını söylesek yanlış olmaz. Hocam maçı özetlersek kısaca. Evet, bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz Emir Hocam'la birlikte. Herkese mutlu günler diliyoruz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenlikle kalın.